Lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay. Nasıl anlatacağım hiç bilmiyorum. Her gece sessizce ağlıyorum. Gelirsin diye hep bekliyorum. Kalk sevdiğim, sensiz yapamıyorum. Seni benden aldı kapkara toprak. Artık yok el ele tutuşmak. Gözlerin gözlerimden çok uzak. Yok artık sarılıp koklamak. Cenaze günü yağmur yağıyor. Gözlerimden sel gibi yaş akıyor. Herkes kilitlenmiş bana bakıyor. Örtün lan üstünü, sevdiğim üşüyor. Bir gece gelmiştin ya yanıma. Evden kaçmıştın, kızmıştım sana. Yattığın yerden kalkıp kaç yanıma. Söz bu sefer kızmayacağım vallaha. Annemle tanıştırmıştım seni. Annem hep sana güzel kızım derdi. Sen de ona canım anneciğim derdin. Sevdiğim inan çok zamansız gittin. Kızını gelinlikle düşlerken anne kızın giydi bak beyaz kefen. Yakışmamış çıkar onu üstünden. Kalk gel öp hadi annenin elinden. Hep diyordun ölüm ayırır bizi. Beraber ölecektik yani. Hayatım on sekiz yıllık dizi. Başrolüm sendin, öldüm ve de bitti. Yanına gelmeyi çok istedim. Birkaç kere ölmeyi denedim. Yeri geldi bileklerimi kestim. Ama umutlarımı hiç kesmedim. Merak etme geleceğim ben yanına. Buluşacağız seninle Araf'ta. Sensiz hayat yok inan bu tarafta. Yaşanır mı söyle bu yalan dünya. Bugün babamdan para istedim. Kızının yanına gideceğim ben dedim. Aldım bir çiçek mezarına geldim. Oturup yanına toprağını sevdim. Açtım elime Rabbime yalvardım. Al bir an önce bu canı Allah'ım. Onsuz bir hayatı ben ne yapayım? Onsuzluğu nasıl da unutayım?
Şimdi dönüyorum ben de evime. Sevgilim yarın görüşmek üzere. Yine aynı saatte beni bekle. Bu da ilk ve son mektubum cennete. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay.